Kendini bil ki Rabbini bilesin. Kendini bilmek Rabbini bilmektir. İnsanın kendisi öyle bir aynadır ki ona bakan, onu düşünen hakkı görür, hakkı bulur. Halbuki insanların çoğu kendilerine bakıp düşünmek ile hakkı göremezler, hakkı bulamazlar. O halde insanın Allahü Teala'nın marifetine nasıl ayna olabileceğini bildirmek lazımdır. Bu da iki yoldan anlatılabilir. Birisi gayet zordur. Avamın çoğu anlayıp kavrayamaz. Bir şeyi halkın anlamadığı biçimde anlatmak doğru olmaz. Herkesin anlayabildiği şekilde ise şöyledir. İnsanoğlu kendi zatının varlığından Allahü Teala'nın zatının varlığına, kendi sıfatlarının varlığından Allahü Teala'nın sıfatlarının varlığına, kendi ülkesi olan bedeni ve azalarındaki tasarrufatından Allahü Teala'nın bütün alemdeki tasarrufatına delil getirir. Bunun izahı şudur. İnsan kendini mevcut bilince anlar ki bundan önce nice yıllar geçmiştir ki kendisi yoktu. Namı, şanı bilinmezdi. Nitekim Allahü Teala Dehr suresi bir ve ikinci ayette şöyle buyurmaktadır. Gerçekten insan var edilip bahse değer bir şey olana kadar uzun bir zaman geçmiştir. Gerçekten biz insanı erkek ve dişi sularından karışık bir meniden yaratmışızdır. Biz onu deneyeceğiz. Bu yüzden de onun işitmesini ve görmesini sağladık. İnsanın fıtratında aslında vuku bulan olay şudur. İnsan yaratılmazdan önce bir meni idi. Yani kötü kokulu bir damla su idi. Onda akıl, kulak, göz, baş, el, ayak, dil, damar, sinir, kemik, et ve deri yok idi. Belki belli bir sıfatı olan bir parça beyaz su idi. Bu halinden sonra birçok garip safhalardan geçmiştir. Acaba bu haller kendiliğinden mi oldu, yoksa bir kuvvet mi onu meydana getirdi? İnsanın mükemmel hali üzere iken bir kıl bile yaratmaktan aciz olduğu bilinen bir gerçektir. İnsan bir damla su iken daha aciz ve noksan olduğunda şüphe yoktur. Netice itibariyle insan kendi varlığında Allahü Teala'nın varlığını anlar.
İnsan şimdiye kadar bir kısmını anlattığımız bedenindeki zahir ve batın yönündeki acayip hallere bakıp düşününce kendini yaratan Allahü Teala'nın kudretinin tam olduğuna, dilediğini vücuda getirmeye kadir olduğuna kesinlik ile inanır. Bundan daha üstün hangi kudret olur ki böyle hakir ve önemsiz bir damla sudan insan gibi mükemmel, harika güzellikte ve bunca garip hasletleri bulunan bir yaratık vücuda getirmiştir. İnsanın azalarının faydalarına ibret nazarıyla bakıp her azanın ne hikmet ve görev ile yaratıldığını anlayınca, mesela dış azalardan el, göz, dil, kulak, diş, iç azalardan ciğer, dalak ve bunlara benzer ne var ise, bütün bunları düşündüğü zaman Allahü Teala ilminin sonsuz olup her şeyi kuşattığını ve böyle geniş bir ilimden hiçbir şeyin gayip olamayacağını anlar. İnsanın azaları öyle yerli yerince konulmuştur ki, bütün akıllılar bir araya gelse ve onlara uzun ömür verilse ve ömürleri boyunca yaratıklardan birinin bir azasını mevcut şeklinden daha güzel ve faydalı bir şekle sokmak için düşünseler, daha güzelini bulamazlar. Mesela ön dişler yemekleri kesmek için keskin, diğer dişler ise değirmen gibi yemeği öğütmek için yassı yapılmıştır. Dil bunlar arasında bir değirmen teknesi vazifesini görüp yemeği öğütme vazifesini gören dişlere döker. Dilin altına yerleştirilen salgı yapan kuvvet ise bir hamurcu görevini görmektedir. Yemeğin yumuşayıp boğazdan geçmesi için lüzumu kadar yemeğe su döker. Bütün dünyanın akıllıları bir araya gelip bunlara yeni ve daha güzel bir şekil vermeye çalışsalar, bundan daha güzel ve mükemmel bir şekil bulup yapamazlar. Beş parmak üzere yaratılan el de böyledir. Dört parmak bir sınıftan ve aynı hizadadır. Baş parmak ise bunlardan uzak, yüksek ve hepsinden kısadır ve her biriyle bir iş için birleşir. Her birine yardım eder. O parmakların her birinde üç boğum, baş parmakta ise iki boğum vardır. Onlar öyle yapılmıştır ki, dilerse onlar ile bir şeyi tutar, dilerse onlardan kürek yapar, dilerse toplayıp yumruk yapıp silah olarak kullanır. Dilerse açık tabak yapar. Onları daha nice türlü işlerde kullanır.
Eğer bütün dünyanın akıllıları bir araya gelip parmaklara daha güzel ve daha faydalı bir şekil vermeye çalışsalar, mesela hepsinin bir çeşit olmasını yahut üçü bir tarafta ikisi bir tarafta olmasını yahut sayılarının altı dört olmasını yahut üç boğumlu olanların iki yahut dört boğumlu olmasını ve iki boğumlu olanın da üç boğumlu olmasını veya bunlardan başka bir şekli düşünseler, hepsinin düşündüğü noksan olur. En mükemmeli yine Allahü Teala'nın yarattığı şekildir. Bununla anlaşılıyor ki yaratanın ilmi bu şahsı kuşatmıştır ve her şeye aşinadır. İnsanın hiçbir parçası yoktur ki onda böyle hikmetler bulunmasın. Bu hikmetleri ne kadar fazla bilsek Allahü Teala'nın ilminin azametine olan hayranlığımız o derece artar. İnsan kendi ihtiyaçlarına baktığı zaman mesela önce azasına, sonra yemeğine, giyimine, meskenine, yemeğinin ihtiyacı olan yağmur, bulut, soğuk, ısı gibi nesnelere bakınca yemeği ıslah eden sanatlara ve o sanatların muhtaç olduğu demir, bakır ve pirinç maddesinden yapılan aletlere, aletlerin çalışmasına ve yemeği ıslah edilip gıda durumuna getirme şekline dikkat edilince, bütün yaratıkların en güzel şekilde yaratıldığını, her birinden sayısız çeşitler meydana geldiğini, Allahü Teala onları yaratmasaydı hiç kimsenin hatırına gelmeyeceğini, hiç kimse onu düşünüp istemeyeceğini, bütün bunların bilinmeden ve istenmeden Allahü Teala'nın geniş lütfu ve büyük rahmetinin eseri olduğunu anlar. Bu makamdan Allahü Teala'nın bir sıfatı daha malum oldu ki o da şudur. Bütün velilerin ve peygamberlerin hayatı Allahü Teala iledir ve onların hayatı Allahü Teala'nın mahlukata lütfu, rahmeti ve inayetidir. Nitekim Allahü Teala şöyle buyurmaktadır. Rahmetim gazabımı geçmiştir. Peygamberimiz de buyurur ki Allahü Teala'nın kullarına şefkati annenin süt emen çocuğuna olan şefkatinden daha fazladır. O halde insan kendi zatının vücuduna gelmesinden Allahü Teala'nın ezeli varlığını anlar. Kendi azalarının ve çevresinin geniş teferruatından da Allahü Teala'nın kudretinin mükemmel olduğunu anlar. Azalarından ve çevresinin şaşılacak hallerinden ve faydalarının çokluğundan Allahü Teala'nın ilminin mükemmel olduğuna kesinlikle bilgi edinir.
Kendi nefsinde toplanan zaruri şeylerden veya süs ve güzellik için olan şeylerden Allahü Teala'nın lütuf ve rahmetine vakıf olur. Bu sebepler ile kendini tanımanın, Allah'ı tanımanın anahtarı ve aynası olduğu bilinmiş olur. Vesselam.